Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 4-11 Haziran haftası balık burçlarına neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir yol planınız varsa bu hafta o yol planınız kapanacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hafta sonu yapmayı planladığınız bir planda rötar yaşayabilirsiniz. Bu birinciydi. Şimdi bakalım haftanızın içi nasıl? İş konularıyla alakalı ilginç şeyler var. Hafta sonuna doğru bazı karışıklıklar yaşayabilirsiniz diyeceğim. Hemen oradan alacağım. Yani iş diyeceğim önce. Şimdi böyle yüreğiniz kabarmış bir haber bekliyorsunuz. Müthiş niyet ettiğiniz, önemsediğiniz, hadi artık gelsin dediğiniz bir iş niyeti bile olabilir. Bu hafta pazartesi bununla alakalı net bir cevap alacaksınız. Bu cevap nasıl bir cevap derseniz aslında bu cevap olumlu bir cevap görsellerinde çıkıyor. Beklenti içinde olduğunuz iş ve para konularında pazartesi itibariyle çok olumlu bir cevabınız var arkadaşlar. Önünüzde durmuş, sizden beklenti içinde olan bir kişi görünüyor. Sanki bu kişi böyle kartal görsellerinde çıkmış, tırnaklarıyla birisini böyle almış önünüze atıyor. Hani burada hesaplaşma durumunuz söz konusu olabilir. Bir kişiden destek alarak hesaplaşmak istediğiniz bir kişiyle hesaplaşabilirsiniz. Bu da gene pazartesi günü iş ve para konularında hesaplaşma olarak falınıza oturmuş. Haricinde ayağınızın, sol ayağınız olarak da görünüyor, hatta öyle söyleyeyim. Salı günü özellikle ayağınıza dolanan bir iş konusu, bir para konusu, onunla alakalı bir mücadeleniz var. Ve burada aslında parayı ele geçirdiğiniz ve o pranga neyse, ayağınızı tutan konu neyse ondan da kurtulduğunuz görünüyor. Hemen üste geçiyorum. Üste sanki yukarıya yalvarır durumda, Yaradan'a yalvarır durumda görünüyorsunuz. Hemen üstünüzde geçen bir bulut var ama sanki o buluttan da para akıyor aşağıya. Hem kısmetinizin, bereketinizin bol olduğu, beklenti içinde olduğunuz para konularıyla alakalı da çarşamba gününe kadar çok olumlu süreçler geçireceksiniz sevgili balık burçları. Bana kalırsa çarşambaya kadar ne yaptınız yaptınız. Çünkü perşembe günü artık dalgalanan bir denizin içerisinde o denizle mücadele ediyor olarak görünüyorsunuz. Burada karşınızda eğrilmiş, bürülmüş, lafına güvenmeyeceğiniz, sözünü güvenmeyeceğiniz bir kişiyle münakaşa ettiğiniz görünüyor. Bir kişinin lafından, sözünden, vereceğim dediği şeyden geri dönme ihtimali var. Burada kafa kafaya gelmiş, sanki bu kişiyle tartışıyor da kavga ediyorsunuz görselleri var. Şimdi dalgalı bir denizde yüzmeye çalışmanız da aslında mücadele ettiğiniz kişi her kim ise denizi bulandırdığı için gerçekten söylediği konularda size doğru mu yanlış mı cevap vereceğini bilememeniz ya da bildim dediğiniz konuda da yanılmanıza sebebiyet olur. Sebep olur <laughs> diyelim biz buna. Yani burada şunu da demek istiyorum. Perşembe günü karşınızda eğrilen, büğrülen, bugün öyle dedi, yarın böyle dedi diyen bir kişiye konuşacağım inşallah. Güvenmeyin arkadaşlar.
Çünkü bugün yapacağım diyen yarın yapmayacak. Şunu şu gün yaparız dediği zaman şu gün yapmayacak gibi düşünün. Perşembe günü çevrenizde yalanı dolanı bol olan bir kişiyle münakaşanız var çünkü. Akabinde de zaten sizi bir sıkıntıya sokuyor. Elleriniz kollarınız çoğalmış, sanki o sıkıntıyla çok ciddi bir mücadele veriyorsunuz. Perşembe dahil olmak üzere Perşembe, Cuma, Cumartesiniz ileriye dönük olarak önünüzü açmak, kendinizi rahatlatmak, bu kişinin size vermiş olduğu bir sıkıntı da olabilir. O sıkıntıyı atlatmak adına mücadeleyle geçileceği görselleri var. Altını üstüne bakayım diyorum. Gördüğünüz gibi burada kafanız kocaman olmuş, düşüncelisiniz. Arkanızda size yapışmış, yükünü taşıdığınız insanlar var ve önünüzde mücadele ettiğiniz birçok kişi görünüyor. Hani sadece bir kişiyle de değil, bir toplulukla mücadele halinde çıkıyorsunuz ki bu da aslında cumartesi günde dahil olmak üzere topluluklar arasında biraz sinirli ve gergin, mücadeleci bir tavırda olacağınızı gösteriyor. Hafta sonum nasıl geçer derseniz pazar gününüz sakin geçebilir. Burada önünüzde duran bir yolla sizi çeken birisi var. Hani bir yere gitmek istemezsiniz de eşiniz, çocuğunuz, dostunuz neyse o sanki alacak sizi bir yere götürmeye çalışacak. Siz diretiyorsunuz hani sanki dinleneyim bırak gitmeyeceğim yapmayacağım gibi ama birisi de almış sizi bayağı da kafaya takmış bir yola doğru sürüklüyor görselleri var. İyi mi kötü mü derseniz bana kalsa iyi. Çünkü bulunduğunuz alanda biraz gergin görsellerde de çıkıyorsunuz. İlişkilere geldiğim zaman ilişkilerde hanede bir kişiyle alakalı kaygılı görünüyorsunuz. Hani sanki böyle bir yolun başında bir şeylere başlayacak, başlaması gerekiyor. Ama hani ışık mı göremiyorsunuz, yansıma mı var, bir parlaklık var ve bir belirsizlik var hanenizde bu kişiyle alakalı. Sanki eşler böyle kafa kafaya vermişler, onun başlangıcıyla ya da onun geleceğiyle alakalı planlar yapmaya çalışıyorlar. Ama kafanızın üstünde sadece bir fikir yok. 3 ayrı fikrin pazartesi, salı ve çarşamba kafanızı yoracak görsellerinde çıkıyor. Bu aynı şekilde ilişkilerde sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyle alakalı bir plan ya da program yapabilirsiniz. Burada arkadaşınız, dostunuz, anneniz, babanız olabilir. Onunla alakalı yapılan planları devamlı konuştunuz. Onun hayatında bir şeyleri düzeltmek, değiştirmek, dönüştürmek için mücadele ettiğiniz görünüyor. Hani burada sevgililerin bile, bırakın evlileri, birilerinin hayatlarına dokunabilmek için karşılıklı konuşup görüşeceği görselleri var. Bu haftanın şanslı kişisi olarak <laughs> değerlendiriyorum. Hanesinde balık burcu olan kişiler çok şanslılar. Çünkü burada sanki böyle hani karşılıksız olarak o kişiye dokunmak için Elinizden gelenin en iyisini yapmak için uğraşacaksınız ve bunun sonuçlarında aslında çok güzel cevaplar da alacaksınız. Bu hafta bu konularla alakalı yeni başlangıç kararları Salı günü itibariyle bir karar verilir. Çarşamba, Perşembe de bunun keyfini sürersiniz diyebilirim. Aynı zamanda bu hafta çarşamba, perşembe günü için gene aynı şekilde uzaklardan gelen bir haber ya da bir evrak durumu söz konusu olabilir. Temiz evrak görsellerinde çıkıyor. Uzaktan gelecek olan evran da aslında temiz evrak olma ihtimali çok yüksek. Akabinde bir yol planı yaparsınız ama yolunuz ne yazık ki bu hafta için kapalı. Bir de uzaklardan bir vefat haberi alabilirsiniz. Dıdının dıdısı aslında diyebilirim size. Bu da altlarda sıkıştığı için tanıdığımın tanıdığı diyeceğiniz bir konu olarak görünüyor. B, S, C çıkmış. Şimdi ne ifade ediyor bilmiyorum ama esas konumuz gene burada. Şimdi bakın, eş sevgili birlikteler ama üstlerinde bir kişi, elinde bir kese, sıkıntılı, ayırmaya çalışıyor. Şimdi eşinizle ya da sevgilinizle bir kişi, bir konu, verilen bir borç ya da beklenen bir borçla alakalı tartışma ortamı görünüyor. Aynı fikirde değilsiniz. Fikirleriniz aynı olmadığı için de tartışacaksınız. Bu kişi bölücü etkide yalnız. Bu kim ise parasal konularda elindeki kese tutuyor. Çok harcayan görsellerinde de çıkıyor. Hanede bir kişinin çok para harcaması yüzünden tartışma yaşanabilir. Eşler ya da sevgililer arasında birilerinin çok fazla müdahil olduğu bir ortam olabilir. Burada özellikle sevgilileri şöyle uyarmam gerekiyor. Karşınızdaki kişiye, yani sevgilinize yakın bir kişi arada bölücülük yapabilir Perşembe günü için. Özellikle parasal konularda destek isteyebilir. Bu desteği sevgiliniz verir ise siz ona sırtınızı dönersiniz. Çünkü bu aradaki kişiye hiç güvenmiyorsunuz. Tıkayıcı, manipülatif bir etkisi var ve bunu da zaten aslında siz bilincindesiniz. Karşı tarafta 3 aşağı 5 yukarı bilincinde, acaba kardeşi falan mı da kıyamıyor diye düşündürttü beni yani. 5 rakamı çıkmış. Aslında 5'i itibariyle bu kişi sevgililerin özellikle hayatını sulandırmaya başlayacak. Perşembe günü itibariyle de haberle birlikte aranıza böyle sanki bir füze gibi düşmüş, bölücü olmaya çalışıyor görsellerinde çıkıyor. Hafta sonuna doğru rahatlıyorsunuz. Bu konu zannedersem burada kalacak. Hani burada o gün konuşulmuş gibi görünüyor. Bakın başka bir şey yok. Cup diye düşen ani bir olay, ani bir kişinin durumu, aynı fikirde olamama, gelen haberle birlikte araya nifak sokulması gibi bir durum yaşanabilir. Ama dediğim gibi Perşembe bilemedin Cuma günü en kötü ihtimal yaşanmış, arkada bırakılmış, önünüz temizlenmiş görselleri çıkıyor. Haneye gelen bir paranız burada çok temiz görsellerde çıkmış. Bana kalırsa bu hafta bazı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Özellikle para konusunda.
Görüyorsunuz siz de bakın şu an ne kadar güzel iniyor maşallah diyeyim yavaş yavaş. Bakın düşünün o sıkıntı nereden nereye kadar geldi. Yani bu haftanın aslında özü bu. Bir yere kadar getirmiş olduğunuz sıkıntılarınızla boğuşuyorsunuz, arkanızda bırakıyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Sözünüz o. Şimdi burada birazdan biraz daha bir şeyler çıkacak. Onu bekleyelim ama bakın burada sizsiniz. Bir para var burada gene. Ama takılmışsınız. İş ile alakalı sıkıntı edilen bir konuya tamamen kafanızı yoruyor, üzülüyor ve aslında iç dünyanızı da kapatıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi bunu biraz sallayacağım. Çünkü bunu aslında beklesem bu aynı şekilde düşecek. Bu da böyle hani sıfıra sıfır düşene kadar beklemeyi tercih ediyorum. Çünkü şekiller hep değişir. Bekleyip, o paraya bakın. Bekleyip görmekte fayda var. Özellikle özel bakımlarda lütfen sonuna kadar bekleyin diye uyarıyorum. Çünkü burası çok önemli bizim için. Arkadaşlar para geliyor. Ohoho. Bakın şurada bir para, burada bir para. Ne diyorsunuz bu paralara? Arkası arkasıya gelen paralar. Bu hafta size para gelmedi demeyin, bana gelecek. Sırtınıza aldığınız bir borç var ama ayaklarınızda da bir para var arkadaşlar. Bir bakın şurada da bir asa var aslında burada. Bu asa ne demek biliyor musunuz? Bu şey gibi, meşale gibi de aynı şekilde. Bu yeni başlangıç, önünüzün aydınlanması ya da önünüzdeki o karartıyı aydınlatacak donelerin elinize geçmesi demek. Bu hafta çok şanslısınız. İkili ilişkilerde <clears throat> sizi tutan birisi var. Burada ayrılmak isteyip de ayrılamadığınız bir kişi diyebiliriz biz buna. Hani bahaneler uyduruyorsunuz belki ama net olarak düz bir şekilde söylemeniz ve sizi bırakmasını sağlamanız lazım. Bu kişi saplanmış görsellerde çıkıyor. Dikkatli olmanız lazım. Evet, burada söyleyeceklerim aslında o kadar. Bundan sonrası teferruat, ileriye dönük olarak planlar yapacaksınız. Hane içerisinde gene gelen güzel haberler var. Bereketin arttığı özellikle hafta sonu görselleri var. Gene buradan da aynı şekilde teyit alabiliriz sevgili dostlar. Güzel bir hafta sizi bekliyor. Keyfini çıkartın bence. Balık olasım <laughs> geldi bu hafta. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bu haftalık falınız bu kadar. Bir dahaki falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.